Elazığ Evrensel Hafızlar Derneği tarafından 13 Haziran Cumartesi günü saat 10'da İzzet Paşa Camii'nde aşere takrib icazet merasimi gerçekleştirilecek. Gerçekleştirilecek programla ilgili bilgiler veren Evrensel Hafızlar Derneği Başkanı Abdurrahman Gül, Elazığ'da ilk kez düzenlenecek programa tüm Elazığlıları davet etti.
Osmanlı'dan günümüze devam eden ancak unutulmaya yüz tutan bir ilim geleneği olan aşere takrib icazet merasimini Cenab-ı Hakk'a hamdolsun ilimizde ilk defa gerçekleşecektir. Bu vesileyle yarın saat 10'da İzzet Paşa Camii'nde Kurra hafızlarımızın da Kur'an ziyafeti sunacağı icazet merasimimiz gerçekleşecektir. Merasimimiz öğlen namazına kadar devam edecektir. Bu Kur'an sofrasından nasiplanmak, hissedar olmak adına aşere takrib icazet merasimimize tüm kardeşlerimizi bekliyoruz. Özellikle de başta İmam Hatip ve Kur'an kurslarında okuyan talebelerimizin kız erkek hepsinin gelmesini arzu ediyoruz. Yüce Rabbim şehrimizde bu ilmin yaygınlaşarak devam etmesini diler, saygılar sunarım.